Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzda silahlı otomat, elmaslı otomat, altınlı otomat, otomatlara yeni gelecek kostümleri göstereceğim. Yeni gelecek kedicik ifademiz var, çok güzel. Yeni gelecek bir sürü etkinliklerimiz var, hepsini göstereceğim. Sihirli küpe eklenmesi muhtemel olan kıyafetleri göstereceğim. Hiç zaman kaybetmeyelim, hemen videomuza geçelim. Evet ve karşınızda yeni altın otomat. Evet arkadaşlar, yeni altın otomatın bu şekilde bir kostüm olacağını düşünüyorum. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yani yüzde doksan bu olur. Bazen yanılıyoruz. Mesela elmaslı otomatta yanıldık. Ya bazen yanıldığımız oluyor. Çünkü bazen serverlara farklı farklı gönderiyor. Mesela bizim server'a farklı, başka server'a farklı. Ama yüzde doksan bence bu bizim yeni gelecek altın otomat kıyafetimiz. Bütün kıya-, otomatları göstereceğim arkadaşlar. Bugün otomatlara çalışıyoruz. Evet. Yeni silahlı otomat. Evet. Parafal'da yüzde doksan yeni silahlı otomatımız olacak. Ee, evet arkadaşlar, otomat fişleriyle biriktirdiğimiz otomat fişleriyle şu güzel parafala sahip olabileceğiz. Burada özellikleri yazıyor ama yani yabancı yazdığı için tam da seçemedim. Tabii bir de on dört Şubat dolayısıyla böyle pembe aşkın rengi falan yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir de, e, elmaslı otomatı gösterelim. Yani elmas fişiyle alabileceğimiz kostüm. Sıradaki kostümümüz bu olabilir ama olmaya da bilir. Çok güzel bir bayan kostümü. Bak vallahi çok beğendim. Ama erkek de gelebilir arkadaşlar. üç dört tane kostüm var. Hangisi geleceğini ben de bilmiyorum. Ben size sadece şu, şu gelebilir diyorum. Bu da erkek kostümü. Ya bu erkek kostümü gelecek ya o bayan kostümü gelecek. Elmaslı otomata. Yani bunları da birikmiş, biriktirmiş olduğumuz elmas fişleriyle, elmas otomat fişleriyle alabileceğiz. Şimdi bir de size böyle bir ifade göstermek istiyorum ama bayıldım. Şuna bir bakar mısın ya? Ne güzel kedicik de. Biliyorsunuz köpek, köpekçik için ifade vardı. Bu da kedicik için ifade. Çok güzel değil mi? Kediyle böyle dans ediyor falan. Bu da bize yine böyle bir yükleme gelebilir arkadaşlar. Çok güzel bir ifade. Ben çok beğendim. Ee, bu da böyle arkadaşlar. Ya bir de hani, e, hayalet atölyesi, tavşan atölyesi, orada da biraz şablonları var. O da artık gelir mi bilmiyorum. Ve bu da arkadaşlar yeni gelecek yumruk desenimiz. Yeni gelecek yumruk desenimiz de bu arkadaşlar. İnşallah bize de böyle bir solmuş çarka gelir. Herkes yumruk deseni alabilir. E, biliyorsunuz jeton kulesi veya diğer etkinlikler çok kazık. Bu solmuş çarklar en azından biraz daha şanslı oluyor. Bence uyguna elmas yükleyemeyen kardeşlerimiz de alabiliyor. Beğendiniz mi bilmiyorum. Çok da fena değil. Evet, bu da gelecek olan M P beş desenimiz. Arkadaşlar böyle havuçlu, tavşanlı çok güzel bir M P beşimiz gelecek. Bir de bu kostümü göstermiştik bunlarla beraber. Şimdi buradakiler böyle altı yüz, altı yüz elmasa çevirme diyor da bunlar arkadaşlar gelecekte, e, gelmesi muhtemel kostümler.
Burada hepsi var. Bu zaten e, Advanced server arkadaşlar. Yani gerçek bir server değil. E, bunlar da böyle arkadaşlar. Gelmesi muhtemelen eşyalar. E, ama çoğu gelecek arkadaşlar. Emin olun. O M P beş hani böyle tavşanlı havuçlu o M P beş gelecek zaten. Güzel şeyler gelecek. Şubat ayı güzel geçecek arkadaşlar. Özellikle o tavşancık kostümünü dört gözle bekliyorum. Hangi etkinliğe geleceği de kafamda az çok belli. İnşallah çok pahalı bir etkinliğe gelmez ama bir önce gelir de alırım. Çünkü elmas harcama bayağıdır çekmiyorum. İnanın o tavşan kostüm, tavşancık kostümünü bekliyorum. Onun da şöyle bir etkinliğe geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Artık gel vicdansız gel. Vallahi bayağıdır elmas harcama çekmiyorum. Şu kostümü bekliyorum. Çok güzel değil mi ya? White dört yüz kırk dört galiba böyle bir YouTuber var. Onun e, kostümü. Vallahi Rock F F geldi. Bu geldi. Yavaş yavaş geliyor. Yabancı YouTuber'ların kostümleri de geliyor. Güzel şeyler bunlar. Ve güzel olan bir etkinlik daha. Evo Thompson. Evet, geleceği etkinlik de belli oldu arkadaşlar. Böyle bir solmuş çarka gelecek. Zaten göstermiştik kaç kere e, videolarımızda. E, şeklini, şemalini, ifadesine kadar göstermiştik. Bu videoda da etkinliğini gösterelim. Böyle bir solmuş çarka gelmesini bekliyoruz. yüzde doksan böyle gelecek. Çünkü biliyorsunuz diğer e, Evo silahları da hep solmuş çarklara geldi. Ama kaç elmasa çeviririz bilmiyorum. Çok güzel ya. Vallahi ya da bana öyle geliyor ya. Yorumlarda siz de belirtin ama son hali çok güzel ya. Şöyle de bir kaykay varmış arkadaşlar. Şöyle de bir güzel bir çantası var. Solmuş çarkın içerisinde. Evet, görmeyenler için şöyle bir de özet geçelim arkadaşlar. Birinci leveli böyle, ikinci leveli böyle, öldürme anonsu geliyor. Üçüncü levelde şöyle bir şekli alıyor. Ee, dördüncü levelde şöyle bir vuruş animasyonu. Yine beşinci levelde böyle arkadaşlar. E, altıncı levelde herhalde son halini alıyor. Son görünümü böyle. Gayet güzel. Bir de özel-, özelliği falan açılıyor. Ee, ve yedinci levelde de şöyle bir güzel bir ifadesi var. Elle tutuyor böyle bir ateş ediyor, bir şeyler yapıyor. Ee, güzel. Bekliyoruz. Şimdi de sizlere sihirli küpe gelmesini beklediğim kıyafetleri göstereceğim. Neden gelmesini beklediğim diyorum. Bazen gelmiyor arkadaşlar. Ondan sonra abi sen dediğin kıyafet gelmedi diyorsunuz. Arkadaşlar bunlar sihirli küpe gelmesi muhtemel yüksek olan kıyafetler. Yenilendiğinde sihirli küp muhtemelen bunlardan birkaçı gelecek arkadaşlar. Samuray seti zaten ikide bir geliyor. Onu geçtim. Ama bunların gelmesi de muhtemel. Sihirli küpe gelecek mağaza yenilendiğinde. Güzel kostümler var. Ben detaylı da inceledim.
Ee, bunlar zaten daha önce de gelmişti. Yani artık sihirli küpe lütfen oyun. Güzel bir şeyler getir Garena. Tamam, bunlar defalarca geldi. Yani ben çok daha güzel bir şey bekliyorum. Neden? Çünkü oyunda gerçekten sihirli küp değerli bir şey. Değerli bir şeyin e, ödülü de değerli olması lazım. Doğru değil mi? Ve son olarak da yeni gelecek Boya Pass'ın erkek kostümünü gösterelim. Evet arkadaşlar, Şubat ayında gelecek olan Boya Pass'ın sezon ikinin erkek kostümü böyle. İki tane var arkadaşlar. Birisi beyazlı, bir tanesi de böyle yeşilli. Koşunca böyle e, bir parıldıyor. Arkasında bir ışık çıkıyor ama yeşilimsi bir şey. Yani çok beğenmedim arkadaşlar ya. Boya Pass'ın yani biraz daha premium diyorsunuz. Ya Garena biraz daha güzel bir şeyler getir. Allah'ını seversen ya, bu nedir ya? Çok beğenmedim arkadaşlar sezon iki Boya Pass'ın erkek kostümünü. Çok beğenmedim yani. Her türlü etkinlikte bu tarz kıyafetler zaten geliyor. Evet arkadaşlar, etkinliklerimiz bu şekildeydi. Evet canlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz hangi etkinliği çok beğendiniz? Vallahi ben hepsini çok beğendim. Kedicik ifadesi özellikle çok güzel bence. E, Thompson'ı da heyecanla bekliyoruz. Herhalde yüzde doksan yani A C seksenlerden önce Thompson Evo gelecek. Şubat ayı güzel bir etkinlik ayı olacak. Zaten üç dört gündür etkinlik de gelmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Değerlisiniz, cansınız.